Şimdi izleyeceğiniz görüntüler uzay keşif tarihinin en unutulmaz ve çarpıcı anlarından biri. NASA'nın Perseverance adlı keşif aracı on sekiz Şubat iki bin yirmi birde Mars yüzeyine iniş yaparken tarihte ilk kez bu efsanevi yolculuğun her saniyesi yüksek çözünürlüklü kameralarla kaydedildi. Bu sadece bir uzay aracının inişi değil, insanlığın başka bir gezegene dair en büyük hayalinin somut bir gerçeğe dönüşmesiydi. Yolculuk Mars'ın Jezero kraterinin yedi mil, yaklaşık on bir kilometre yukarısında başlıyor. Aracın iniş aşamasında çekilen bu görüntüler, gökyüzünde süpersonik hızla açılan devasa paraşütün görkemli anını da gözler önüne seriyor. Bu, şimdiye kadar başka bir gezegene gönderilen en büyük paraşüt. Bu dev yapı, saniyeler içinde açılarak Perseverance'ı yavaşlatıyor ve onun güvenli inişini mümkün kılıyor. Paraşüt açıldığında araç hala saatte yüzlerce kilometre hızla ilerliyor. Bu atmosferin seyrek yapısına rağmen kontrolün tamamen insanoğlunun elinde olduğunu gösteriyor. Görüntüler sadece teknik bir inişi değil, bir mucizeyi anlatıyor. Aracın alçalma aşaması boyunca kameralar, gövdenin Mars atmosferinden geçişini, hızla yüzeye yaklaşmasını ve son dakikalarda devreye giren Sky Crane adı verilen roketli vinç sisteminin çalışmasını adım adım gösteriyor. Bu sistem Perseverance'ı milimetrik bir hassasiyetle yüzeye indiriyor. Dakikalar süren bu iniş aslında mühendislik, fizik ve insan zekasının yıllar süren çalışmalarının bir sonucu. Ve sonra o an geliyor. Perseverance, Jezero kraterinin kızıl tozuna dokunduğu anda insanlık yeni bir sayfa açıyor. Bu krater milyarlarca yıl önce bir göl yatağıydı ve burada yaşamın izleri saklı olabilir. Perseverance'ın görevi sadece bir gezegene inmek değil, eski mikrobiyal yaşamın kanıtlarını aramak, kaya ve toprak örnekleri toplamak ve gelecekte dünyaya geri getirilecek verileri toplamak. Bu iniş yalnızca bir keşif değil, gelecekte Mars'a insan göndermenin de yol haritasını oluşturuyor. NASA'nın bu görüntüleri ilk kez yayınlaması, uzay keşfinde devrim niteliğinde bir adımdır. Artık sadece bilim insanları değil, tüm insanlık bu yolculuğun bir parçası olabilir. Bu videoda bir uzay aracının Mars'a inişinin her anını kendi gözlerinizle izleyebiliyorsunuz, paraşütün açılışından yüzeye dokunuşuna kadar. Bu, uzay araştırmalarında şeffaflığın ve ortak insanlık mirasının en güzel örneklerinden biri.
Perseverance sadece bir robot değil, insanlığın umutlarını ve merakını taşıyan bir elçidir. Onun her adımı gelecekte Mars'ta koloniler kuracak insanların yolunu açıyor. Şu an izlediğiniz görüntüler belki de ileride Mars'ta doğacak ilk çocuğun tarih kitaplarında yer alacak. Bu iniş bize şunu hatırlatıyor. Biz sadece dünyanın değil, evrenin de çocuklarıyız. Peki sizce bir sonraki adım ne olacak? İnsan Perseverance'ın bıraktığı izlerin üzerine kendi ayak izlerini basacak mı? Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.